2021 yılının ilk kuzuları doğmaya başladı. Gördüğünüz gibi bu işletmemiz de Doğanşehir'de, Sürgü'de Hasan Kızıl, Hüseyin Kızıl ve Selahattin Kızıl ailesinin, Kızıl ailesinin gerçekten zorlu şartlarda nasıl hayvancılık yaptığını hepimiz bir gözümüzle görüyoruz zaten. Bu anlamda ben yetiştiricilerimize, üreticilerimize, tüm üreticilerimize, buradakiler dahil teşekkür ediyorum. Çünkü bizim üretime ihtiyacımız var. Üretmemiz gerekiyor. Bu anlamda devletimiz, bakanlığımız, Cumhurbaşkanlığımız da önemli destekler veriyor. Bu desteklerin artarak devam etmesi lazım. Çünkü küçükbaş hayvancılık mera girdisi, yani yem girdisi en az olan hayvancılık tipi. O yüzden küçükbaş hayvancılığın daha fazla desteklenmesini istiyoruz. Buradan da tekrar talep ediyoruz. Tabii yine dediğim gibi yaklaşık herhalde %50'si, %45'i doğurmuş şu anda hayvanların. Bu doğumlar ta ki Mart'ın sonuna kadar devam ediyor.
2 ay sürüyor değil mi?
Tabii 2 ay, 2,5 ay gibi bölgelere göre değişiyor tabii. Bazıları erken doğuyor. Erken koç katan işte 9. ayda başlıyor koç katımına. 10. aya kadar devam ediyor. Bu bir aylık süreçte farklı farklı bölgelerde farklı farklı doğum tarihleri olabilir. Ama ben buradan yetiştiricilerimizin bir çocuk gibi bakıp büyüttüğünü çok iyi bilenlerden birisiyim. Buradan yetkililere de sesleniyorum. Yerel yöneticilerimiz, valilerimiz, kaymakamlarımız özellikle bu tür yetiştiricilerimizi, üreticilerimizi her anlamda gözetsinler. Hayvancılığın girdi maliyetlerine baktığınız zaman yemin ne kadar işte diyelim arttığını, işte üretimin özellikle yem girdi maliyetiyle çok orantılı olduğundan dolayı küçükbaş hayvancılığın da daha fazla desteklenmesini bekliyoruz. Burada küçük çocuklarımıza bakıyoruz, bazen küçük çocuklarımız bir tablet dahi, bir bilgisayar dahi, bazen internet dahi çekmediği için EBA sisteminde çocuklar faydalanamıyor. Bu anlamda da buraları da özellikle ilgililerin gözetmesini istiyoruz. Merkezde götürüp sadece orada dağıtım yapmayla bu işler olmuyor.
İlçelerde, köylerde, mezralarda, eski ismiyle köy, şimdiki ismiyle mahalle, buralarda da buraların gözetilmesini ve buradaki çocukların da bu tür eğitimlerden geri kalmasını istemiyoruz. Onun için ilgilileri davet ediyoruz buralara. Buradaki insanlar da bu konularda faydalansın.
Vallahi bu işi 20 yıldan belli yapıyoruz, yani çocukluktan belli yaptığımız iş. Aile işletmemiz, kendi ailemle birlikte beraber yapıyoruz. Başkanımızın böyle bir şey gelip bizim işletmemizi tanıttığı için kendisine teşekkür ediyoruz. Kuzu doğumları başladı. Kuzu doğumları zor. Gece gündüz hep içindeyiz, takipteyiz. Hep ilgi, yani küçük çocuk gibi ilgi isteyen, şefkat isteyen işlerimiz var yani. Uğraşıyoruz, her zaman içindeyiz. Sıkıntımız şudur, hani yemle ilgili yem maliyetlerinin yüksek olması, hani samanın falan biraz pahalı olması biraz bizi etkiliyor hani bütçe gelirimizi biraz kısıtlıyor yani.
Vallahi hayvancılık güzel bir şey. Hayvancılıkla uğraşmak iyi. Yalnız sade bir çobanlara bir sigorta durumu verse bizim için daha iyi uğraşacağız. Yem konusu pahalı. Arpa 1750, 1800, saman 1000 liraya alıyor. İşte yine de hayvancılık iyi bir şey yani sevinerek yapıyoruz biz severek. Kuzu doğumları başladı, kuzularımız iyi, sağlıklı. İşte gece gündüz gelip içine bakıyor, yavruları doğum zamanı sıkıntı oluyor, onları yapıyoruz. İşte emzirme durumu sıkıntı oluyor, onları yapıyoruz. Vallahi doğum yapan şimdi 200 tane, işte öbürlerine doğum yapmayan falan 300-400 tane işte yapıyoruz işte. Daha işletmemiz yeni olduğu için bazı sıkıntılar da dolayı da böyle gecikiyorsa fazlalaştırmak istiyoruz yani burayı.
İşte vallahi öyle fazla da zor değil. Çobanlıkta zorluk çekiyor. Başka biz ikimiz de bakıyor. He, ikimiz de geliyor, bakıyor. Oğlanın biri köye gidiyor. Ha, bir de evde yatıyor. Biz ikimiz de bakıyor. Koyunumuz 200'den fazla. Kuzumuz da 200'ün üzeri.